Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün Brawl Stars yeni bir video yayınlandı. Brawl Talk. Bugün o Brawl Talk'u inceleyeceğiz. Bir kupa yolu savaşçısı gelecek. Sanırım 10.000 kupadaydı. Ben daha önceden izledim. Size görüşlerimi belirteceğim. Ve sanırım yeni etkinlikler gelecek. Bakalım. Hemen geçiyorum. Hiç uzatmayacağım. Yorumlara fikrinizi belirtin. Bakalım. Konuşuyorlar. Bizim için buralar önemli. Ve yeni karakter. Güzel bir karakter. Şimdi ultisini falan da inceleyeceğiz. Karakterin ben şeyini çok sevdim. Görünüşü çok güzel. Rico'yu andırıyor. Yarışçı Rico gibi bir şey. Tekerlekli yarışçı Rico'ya çok... Yani öyle bir kostüm yok ama yarışçı tekerlekli Stu. Güzel. Stu iki tane ateş ediyor. 840 hasar veriyor. Max hali. Güzel. Oynaması zevkli bir karakter. Atışları Albay Raf'a benziyor bence. Ama sekmeyen hali. Güzel. Güzel karakter. Ultisini birazcık zayıf buldum. Evet şu. Ama ultisinin bir özelliği galiba hepsini kullanmıyor. Tam göremiyorum ama hepsini kullanmıyor sanırım. Çok az canı kullanıyor. Bu sayede çok hızlı ulti yapabiliyorsun. Güzel. Ve 10.000 kupada açacak. Biz zaten 16.000 kupa olduk. 16.700 kupa mı neyim ben şu anda. Direkt alacağım. Videosunu da çekeceğim. Ve Paris Saint Germain. Büyük bir ihtimalle yeni bir kostüm gelecek. Herkes tahmin etmiştir. Paris Saint Germain Dynamike. Yine her zaman gibi kazanacağız ve bu videoda arkadaşlar Paris Saint Germain, bu videoda isteyen gelsin. Ya yorumlara yazsın. Ben seninle oynamak istiyorum. Buradan iki kişiyle kendim oynayacağım. ID'nizi de yazın. Yani beraber kasacağız. Rastgele bir zamanda. Ve yeni bir etkinlik geliyor. Power Lounge. Böyle kademeli. Aynen. Böyle kademeli. Elmas 1, elmas 2. Ve nasıl bir karar? Ben buranın amacını nasıl kasılacağını bilmiyorum. Tam olarak göstermemişler. Solo ve team var. 2 kişilik ve 4 kişilik sanırım. Ya da solo tek ya da takımlı. Aynen solo tek olması lazım. Ve haritaları rastgele seçiyor. Galiba soloda tekli haritaları seçiyor. Ona tam emin değilim. 6 kişi. En güzel özelliği normal harita banlayabiliyorsun hangisinin takımına gelmek istemediğini. Galiba onu istemiyorsun. İki kere kazanan kazanıyor sanırım. Yani iki gol iki kere kazanan.
Ve 500, 1000, 2000, 2500 kasılmaya değer mi bunu almak için? Belli değil. Kasılmaya değer mi? Bilmiyorum yani. Çünkü elmas olsaydı elmas çok abartı olurdu. Evet. Penny'nin kostümü ve Power Lounge. 39 gün sürüyormuş herhalde. Yani 40 gün gibi bir süre var sanırım. Yukarıda öyle yazıyor, 39. Ve 4500 kupada açılıyor Power Lounge. Logo öyle bir şey. Ve yeni harita oluşturucular gelmiş. Güzel. Yeni kostüm Bibilante. Ben çok sevmedim. Şey daha güzel. Zombi Bibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.